İstanbul'umuza merhaba, iyi pazarlar, hayırlı Ramazanlar. Bugün yine çok güzel bir gün olsun. Elbette yoğun bir gün olacak. Hava güzel, yağmurlu birkaç günden sonra güneşli bir günde bir aradayız. İftardan sonra ta Pendik'e geçeceğim. İftarda sivil toplum kuruluşlarıyla buluşacağım bugün. İftardan sonra Pendik'te Pendikli hemşehrilerimle buluşacağız ama bugün özellikle Bosna Sancak Derneği'nin olduğu sokakta buluşacağız. Derneğe mi sığarız, sokağa mı sığmayız onu bilmiyorum ama Pendik'te Tarık Balyalı Başkanımızın ev sahipliğinde güzel bir gün geçireceğiz. Pendik'te çok iddialıyız. Tarık Balyalı'yla çok iddialıyız. Tarık Balyalı çok güzel işler yapacaksın biliyorum Pendik'te. Güzel bir belediyecilik dönemini orada hep birlikte yaşatacağız. Buluşmak dileğiyle.